Bodrum Yeniköy Mahallesi'nde gece geç saatlerde yaşanan olayda A K tartıştığı T Ö'yü silahla yaraladı.
Arkadaşlar bir şey yok burada. Kimse yok. Yaralı gitti, hiçbir şey yok burada.
Edinilen bilgiye göre Yeniköy Mahallesi Yokuş Sokak'ta A K ile T Ö tartışmaya başladı. Tartışma sırasında A K, T Ö'ye bir el ateş etti. T Ö yaralanarak Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan şahsın kasık bölgesinden yaralandığı ve sağlık durumunun ciddi olmadığı öğrenildi.
Geliyordu ama yani böyle anlaşılır bir biçimde değil tabii.
Ha, yani kavga olayı var gibi sanki, öyle mi?
Vardı.
Sonra silah sesi mi duydunuz?
Sonra silah sesinden sonra kesildi. Ambulans falan dediler. Ondan sonra bizi çekti.
Kaç el silah sesi geldi?
Vallahi sanki kuru sıkı gibi yani böyle silah sesi de değil de.
Kuru sıkı gibi geldi.
Hı hı.
Anladım.
Emniyet güçleri ve sağlık ekipleriyle birlikte olay yerine giden Kent Haber, olay sonrası yaşananları dakika dakika takip etti.
Böyle bir hava alayım dedim. Ya hocam bakar mısın? Şş. Bir dakika şunu çeker misin bir dakika? Şş. Çeker misin şunu?
Gel buraya gel gel.
Ya sen
Sen şunu çeker bir dakika. Bir
Bak gel buraya gel.
ya bırak kolumu ya.
dakika gelir misin buraya? Şş, gelir misin bir dakika buraya?
Bırak kolumu.
Çeker misin şunu? Sen izin aldın mı?
Bırak kolumu bırak.
Benden izin aldın mı? He?
Şey ya gel sen ya.
Benden izin aldın mı diyorum sana?
Ya sen niye çıktın ya? Gel.
Benden izin... Ç- Ya çeker misin şunu?
Ya çekme sen, tamam, çık
Kapat şunu!
Tamam, kapalı.
dışarı çık dışarı çık dışarı çık ya.
Çek şunu dışarı.
Kapalı ya.
Ya gel, serum bitecek ya, gel.
Olayın ardından emniyet güçleri kapsamlı bir çalışma başlatarak A K'yi bir saat içerisinde yakalayarak gözaltına aldı. Gözaltına alınan şahsın işlemlerinin tamamlanmasının ardından Bodrum Cumhuriyet Savcılığına sevk edileceği öğrenildi.
Sivil hiç kimse var abi.